Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videodayım. Allah belanı tam. Geri geldim. Bugün sizlerle videodayım. Bugün. Evet. Kalem oyunu oynuyoruz. Şimdi şöyle bir gidelim, gidelim, gidelim. O sarı eklendi, bu eklendi. Okey, okey, okey. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tıt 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 tıt. Hadi, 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 hadi şuradan. Ya. Neyse böyle oldu. Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Bir şey oldu orada. Kesin bu reklamlı. Bak kesin bu reklamlı. Facecam. Tamam. Reklamlı olabilir. Reklam çıkabilir. Aa. Güzel.
30 dakika içinde çıkmamız gerektiğini söylüyorsun. Yani yarım saat. Bu mümkün değil.
125 odadan sadece 6 tanesi çıkışa gidiyor. Diğer 119 oda
Şimdi ne çiziyoruz abi? Ne çiziyoruz ben anlamadım ki. Neyse şöyle bir gidelim. Lan bu reklamlı değil galiba ya. Neyse. Bu ne lan? Oy! Bu ne? Ne oluyor? Bunu aldık ya. Tamam. Şöyle yaptığımızda kalem düşüyormuş. Daha yeni görmüş olduk. Haberimiz oldu, güzel. Hayır ya, düşme düşme. Tamam şöyle yaptık, güzel. Şimdi işiniz bitti mi? İşiniz bitti ulan, işiniz. Herhalde Imposter Among Us çiziyoruz ya. Aynen Imposter Among Us çiziyoruz, güzel. Imposter Among Us çiziyoruz oğlum. Bu ne? Ya reklamlı mı ya? Evet geri geldim. Şimdi bir tane kalem arttırdık abi. Bunlar bayağı işe yarıyor arttırmak. Şimdi şöyle. Hayır. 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 Allah belanı.
Nereye bakıyorsunuz siz? Burayı biz tasarladık, unuttunuz mu? Yürüyün, sarı kapı. İşim gücüm yok, bir bilmece çözeceğim. Oldu canım.
Sigma sigma boy. Oo. Among Us'u tamamlıyoruz.
Baktığını gör.
Dört tarafın suysa ada.
Tebrikler. Doğru cevap.
Aşırı zor dedikleri bu muymuş?
Bence bu odanın sorusunu kesin Vıcık hazırladı. <laughs> Kırmızı odaya hoş geldiniz. Bu odada tek bir kapı açılacak.
Aha. Aha. Gökyüzülü bir kalem geldi. Güzel güzel güzel.
Süreniz başladı.
Gökyüzülü kalem geldi.
Ben böyle bir bölüm tasarladığımı hatırlamıyorum.
Bu benim fikrimdi efendim. Zekice, öyle değil mi? 5 dakika içinde kendi yapbozumuzu tamamlayamazsak kapı açılmayacak. Çok heyecanlı. İyi gidiyoruz arkadaşlar.
Şuranın
Among Us'u yaptık şu an. Evet yaptık.
İşte oldu. Yetiştim bile.
Şimdi ne resmi?
Benim kafam nerede? Kafamı verin. Oturttuğum benim kafamı ver bakayım.
Daha tamamı çıkmadı o yüzden.
Nerede mi?
Şöyle 85 paramızı da aldık. 237 paramız var. Güzel. Oğlum bayağı bir garip oyun. Güzel. Şöyle aldım, şöyle aldım, aldım. Aa, bayağı kalem. Yoo. Lan biraz kalem düşüyor.
Altı kapı kombinasyonunun sonuncusuna geldik. Acaba bu sefer bizi ne bekliyor?
Bunu ancak girerek anlayabiliriz, öyle değil mi? Beklemenin
Şöyle ya. Tamam şunu alalım lan.
Bizi neyin?
Ve abi bir sürü kalem oldu. O kalemliği de aldık. Tabii ki para elmasla. Şimdi şöyle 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 aldık. Abi şu an tablo gibi resim çıktı. Aa, fare resmi. Fare resmi. Doğru mu bildik? Fare resmi. Ama o da değil ki, köpek olur. Olsa olsa.
Hey, bir dakika. Sen bizi boşu boşuna uğraştırıyorsun. Kafese doğru uzayıp alsana haritayı.
Çok mantıklı.
Aa, bu tam da korktuğum şeydi. Biz ne yapacağız peki?
Buldum. Beni takip edin.
Allah, timsahlar gelip gelip geliyor.
Şu kafesi.
Geriliyorum ben bu işe. Hı! Tamam, bir şey olmadı. Bir şey olmadı kalemlerimize, bir şey olmadı. Hayatta bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Oynadığımız bir trambolin oyunu vardı ya, hatırladınız mı? Ha işte, şimdi beni oradaki trambolin gibi düşünün, tamam mı? Arda, sen beni sıkıca tutacaksın ve sıra gelince ablacığım, haritayı almaya hazır ol.
Hadi bakalım eğlendik Vıcığım. Yerçekiminin
Köpek. Köpek resmi.
Ablacığım, 3 deyince. 3.
Hop. İşte aldım.
Olamaz.
Affedersiniz efendim, yetişemedim.
Tebrikler. Harita artık avucunuzda. Yolu merak ediyorsanız işte orada.
Odalarına.
Ay arkadaşlar, resim kursu burası. Buradan yapıyoruz.
Hafıza kaybı.
Neyse şimdi bu ne?
Buyurun amcacığım.
Tamam.
Z elementi burada. Madeni gezebilirsiniz.
Teşekkür ederim kızım. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Şu bahsettiğim kötü çocuklar gelirse onları muhakkak durdur evladım.
Siz hiç merak etmeyin amcacığım.
Hayır.
Hey siz! Orada durun bakalım.
Beni kolla Efe. Hadi şunları haklayalım.
Hayır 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 hayır, yerimizi buldular. Suya atlayalım.
Denizaltı aktif. Ela iyi mi? Ne yapıyor sence?
Yine şu portalın antrenman yapıyor.
Köpek resmi tek gözü göründü.
Hey, şu mayın patlamadan kaçsak iyi olur.
Geldim dostum, dayan. Karşınızda süper mayın patlatıcı Efe. Çu çu çu.
Bu oyunlar babam biliyorsunuz.
Evet. 100 tane TL aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle 100 TL'mizi aldık yani. 100 tane TL ne aldık?
Siz bunu yapabildiğimi bilmiyordunuz değil mi? O zaman
Lan! Bir daha.
Ela bu şimdiye kadar gördüğüm en lezzetli şey, yani en efsanevi muhteşemlikte harekette.
Sırada ne var? Çok merak ediyorum Ela.
Abi böyle altın altın parlayan
hiç sormayacaksınız sanıyordum.
kalemler de var. Abi bayağı bir kalem türü var ha. Vallahi. Ve köpek resmi bitiyor galiba. Lan nasıl bitmedi?
Başım döndü. Bu kadar hızlı nasıl yapıyorsun bunu?
Sanırım sadece mekanda değil, zamanda da sıçrama yapıyor.
<laughs> Seni de geri koyalım penguencik.